Halk yok. Şarm El Şeyh'te bakarsın şu anda hayat şimdi başlamıyor. Hayat saat 6'dan sonra başlıyor.
Ya.
Şarm El Şeyh normalde, bu arada ben çiftli vatandaşlıyım. Annem Türk, babam Mısırlı, anneannem Artvinli.
Evet, Şarm El Şeyh'te otelimize hoş geldiniz. Queen Sharm'da kalıyoruz. Merve diyor ki tatil baba yine bildi. İlk defa düzgün bir otel seçti. İlk defa değil, düzgün otel seçiyorum.
Hayır, ilk defa düzgün otel seçtin demedim. Kötü dedin ya, beklentimiz düşüktü.
Evet, beklentiyi düşük tuttum. Kötü dedim, civarı niye otele çıktık. Yürüme mesafesinde ünlü bir club varmış. Yalan olabilir. Etrafta ama mağaza bir şeyler var böyle. Eczane, bakkal falan, onlar da yokmuş diğer otellerde. Hani bir önceki gittiğimiz otelde yoktu. Başka misafir bıraktığımız otelde. Bir de ne var dedi sizin buraya yakın. Farşa kafeye 1,5 kilometre istersen yürürsün, taksiye binmene bile gerek yok dedi.
Merkezi bir yer. Aynen.
Merkezi bir yer dedi. O zaman bir banyo bakalım. Oha, banyoda küvet var ama sen küvet sevmiyorsun Merve. Duşakabin değil.
Evet.
Temiz mi? Güzel mi?
Bilmiyorum artık, detaylı bakmak lazım.
Bilmiyorum bak detayları diyor. Şöyle bir bakayım. Dolaba bakayım. Şey var mı, şifreli dolap? Senin söylediğin sorun var. Şifreli dolap var. Battaniye var gereksiz bir şekilde. Animasyonun arkasındayız yani, dibindeyiz. Denize sıfırmış otelimiz. O hemen şurada plaj.
Hı hı.
Çok iyi, şanslıyız. Sabah yemeği ve akşam yemeği var. Kapı açıldı dur. Ne alaka abi, zart diye girdi içeri. <laughs> Hayatımda hiçbir otelde birinin böyle zart diye girdiğini görmedim ya. Adam kapıyı açtı girdi. Her şey okey mi, güzel mi dedi. Türk müsün dedi. Bitti gitti. Ne acayip. Bakalım ne var, içecek var mı? Hani oluyor ya.
Su.
Bir tane su.
Olsun, şu an inanılmaz su ihtiyacım var.
Dasani.
Suyum yok.
Vallahi ihtiyacımız var. O zaman hadi plaja gidelim, yüzelim ya.
Tamam.
Odamız şu tarafta. Resepsiyon hemen arkamızda. Arkamızdaki binadan geldik. Şöyle bir manzaramız var. Şuradan geldik. Deniz hemen dibimizde. Hemen şurası deniz. Hemen şurası. İnanılmaz şekerli ücretsiz şerbetimiz ve otelimizin manzarası. Ve aynı zamanda resepsiyonun manzarası. En serin yer resepsiyon diyebilirim klima anlamında. Evet, restoran bu şekilde. Biraz gürültülü gibi ama çekimden kaynak. Neler aldın Merve?
Ben ortaya karışık balık aldım, et aldım, her şeyden aldım.
Şeye baksana, hurmalar kocaman. <laughs> Böyle bir hurma var mı ya? Acaba tadı nasıl? Şunu da merak ettiğim için aldım. Rengi değişik. Değişik bir ekmek.
Zerdeçallı galiba.
Galiba. Kabak kızartma yapmışlar. Tavuk.
Poğaça gibi bir şey. İçine yedim sarı sarı. Bakalım hurmanın tadı nasıl. Merve kavun ve tatlı almış. Tatlılar kötü genel olarak. Çok dar alan için çekemiyorum maalesef. Bakın şimdi şunu yiyeyim. Tatlılar inanılmaz kötü abi. Bu ne ya? Kavun nasıl bari? Kavun güzel mi? Abi bir tane tatlı var. Pilavı koymuşlar sanki oraya lapa şeklinde. Böyle bir şey yok ya. Şu bile daha bir şey yani. Kuru ama. Kavun tadı güzel. Kavunu beğendim ama çay kötü abi. Suyundan galiba. Çayı beğenmedim.
Çay sallama çay çünkü.
Belki de sallamanın kendisi kötü. Bu arada çok acil hat almamız lazım yoksa tur satın alamayacağız. Atlayacağız. Bakalım başımıza ne gelecek.
Eğlenceli ve maceralı günler bizi bekliyor. Ne kadar otantik değil mi?
He, bak tren yolu yapmışlar yere de böyle. Güzel ha.
Sen bir yerde oturması falan.
Gerçekten güzel.
Sıra gelirsin.
Sıra gecesi. Urfa, güzelden. Ama Joker de var. Tren yolu. Otomatik kapı değil ama.
Allah'ım bu ne sıcak.
Allah'ım bu ne sıcak. Sanki fön makinesi bir üflüyor. Fön makinesiyle üflüyorlar böyle sanki üstünüze yani.
Su çok güzel. Plaj çok güzel. Hızlı geçsin.
Su çok güzel gözüküyor.
Bence çok güzel. Ama nefes alamıyoruz arkadaşlar. Çok sıcak.
Nefes alınmıyor. Vallahi nefes alınmıyor.
Şu an burası kaç derece?
Sanki bir fırının içerisindeyiz.
200 derecelik bir fırındayız şu anda.
40 dereceler başladı dediler.
Kayalık mı? Ben girerim.
Oo, suyun güzelliğine bak. Kıyı taş ama renk değişik.
Ay bizle yemek yemeye gelecek mi?
Yalnız bir sakinlik var ha.
Ne güzel işte.
Bak salıncak var. Sen orada fotoğraf çekmişsin salıncakta.
Anne.
Aa ileride şurada. Ta orada.
Görün. Kalpli mi diyorsun? Ha yok.
Hayır, normal salıncak var.
Aa evet.
Sen kesin çekilirsin orada.
Çekersin orayı.
Su tertemiz, cam gibi. İnanılmaz güzel. Denizi gerçekten çok beğendim. Voleybol alanı. Şurada su sporları alanı var. Eğer yapmak isterseniz. Can kurtaran yok. Çok uzun zaman sonra denizde bu kadar büyük balıkları ilk defa yakından görüyorum. Yani kocaman balık dibinizde yüzüyor. Evet, bunlar mercanlar. Mercanları görebiliyorsunuz. Bunlara dokunmak yasak. Bir parçasını kırdığınız zaman 200-300 yılda oluşuyormuş. O yüzden koruma altında. Böyle ileriden suya atlamanız gerekiyor.
Şurası demin oturduğumuz yer. Evet, soft içeceklerin ücretsiz olduğunu öğrendik Merve. Kahve, kola, ıvır zıvır ücretsiz soft içecekler. Ama alkoller pahalı, parayla ödemeli. Yalnız para geçmiyor, oda numarası veriyorsunuz. Sanırım çıkarken hepsini toplu ödetecekler. Daha iyi olmuş.
Normalde de öyle otellerde zaten.
Değil mi? Ben de Kamil gibi para aldım yanıma. Ama girişte barların önünde menü var ama.
Evet, fiyat yazıyor.
Fiyat yazıyor. O fiyatı göstermek için galiba o zaman. Yani kaç para olduğunu öğrenmen için.
Bilmeden şey yap.
Bilmen için. Ben de ödeyeceğim zannettim abi. Allah Allah. Yalnız şöyle bir şey söyledi bir tane turist. Gidip resepsiyona sormak lazım, emin değilim. İşte 15 dolar falan verecek kişi başı günlük. Full sınırsıza geçebiliyormuşsun upgrade. Hani belki daha karlıya geliyor ama biz bütün gün dışarıda olacağımız için öyle bir şey düşünmedik ya. İçeceğimiz topu topu birkaç bir şey yani.
Bugün sadece böyle.
Öğlen yemeğe de 5 dolar verdik adam başı. Sınırsız yemeğe. Bence gayet uygundu. Değil mi?
Fena değil yani.
10 euroya hat aldık arkadaşlar. 40 GB internet. 10 dolar pardon. Önce 20 dolar dedi. 10 dolara düşürdüm. <laughs>
Zorlasan 5 dolar yapacağım ya.
Bir ay geçerliymiş. Düşün 280 TL açıyorsun günlük. Çok daha iyi. Muhteşem bir pazarlıkla 1000 liralık masajı 450 liraya bağladım. Liste fiyatı 40 dolardı. Dedim ki bana ne yaparsın? Dedi tamam 20 dolar yaparım dedi. Sonra dedim ki 20 20 40 iki kişiyiz, bize ne yaparsın dedim. 35 yaparım dedi. Sonra ben gittim sahile, arkamdan geldi, hadi ikinize 30 olur dedi. 15-15.
Bu da zaten pazarlık yapılıyor.
Dedi, aynen. Dedim tamam Merve gelmiyor, bir tek ben geleceğim. 15 olur mu? Olur dedi 15 dolara. <laughs> 450 TL'ye. <laughs> Abi bir saat masaj oldum. Çok iyi ya. Her şey pazarlık abi. Yarısından daha azını alman lazım her şey burada. Bence pazarlık noktasında.
Onlar da bilerek mi söylüyorsun?
Bilerek iki katını söylüyorlar zaten. 3 katını neyse. Şimdi odamızın tek bir eksisi var abi. Klima sanırım arızalı. Acayip sıcak. Hava da acayip sıcak. Nefes alınmıyor ya. Gidip resepsiyona oturacağız serin serin. Sonra yemeğe, sonra Old Market ve Sahabe Camii'ye turumuz bizi ücretsiz olarak götürüp getirecek. Nasıl kahvenin tadı Merve?
Gerçekten güzel.
Süt değişik böyle paketin içinde böyle enteresan.
Lezzetli süt. Yani ben öğlen yemekte granül kahve gördüm.
Ha evet.
Oraya süt koymuşlar ama dedim ki hani tadı güzel değildir. Bir deneyeyim dedim. Umudum yoktu pek. Hoşuma gitti, ikincisini içiyorum bakalım.
İtalya'ya benziyor sanki yani süt olarak. Pardon, Yunanistan'daki sütlere mi benziyor?
Değil mi? Benziyor. Evet, Yunanistan tabii. Ama ülker candır, gerisi heyecandır arkadaşlar.
Demek bugün ilkindi sıcaktan uyandın ha uyurken.
<laughs> Evet ya. Odaya gittim birazcık dinleneyim diye akşam için. Uyumuşum, başım da ağrıyordu. Yemin ederim terleyip ya. O kadar sıcak ki arkadaşlar.
<laughs>
Lobide oturuyoruz yani serin diye. İnanılmaz sıcak. Böyle sıcak bekledim.
Bu gece nasıl uyuyacağız çok merak ediyorum sıcaktan.
Mesela şu bakayım şu an ama benim şu an internetim gitmiş. Kaç derece diye bakacaktım.
38 derece baktım ben. Ama hissedilen sanki daha fazla.
38 mi?
Böyle fön makinesi suratına vuruyorlar sanki.
Tatlıları çek. Değişik tatlılar var gözüküyor ama hiçbir lezzetli gözükmüyor.
Yok ya.
Çok
Öğlenkiler hadi biraz daha bunların tipi biraz daha güzel gözüküyor ama yani.
Mesela şu biraz yani.
Yok abi tatlılar. Aa. Salata fena değil. Yemek de iyi yani. İdare ediyor. Sıcak kısım var bir de normal kısım. Intro yaparak mı giriyorsun Merve? Bak çok değişik tatlı aldım, sallanıyor bak. Bunu böyle kocaman bir şeyin içinden kaşıkla alıyorsun.
Arkadaşlar ben de.
Ortak paylaşımlı muhallebi.
O zaman afiyet olsun.
Şöyle ıspanaklı bir şey aldım. Değişik bir şey. Tadına bakayım mı bu?
Evet, çok değil. Baksana be.
Tadı güzel mi?
Kötü mü?
Güzel ama çok soğuk. Ya tamam soğuk meze de. Anlamadım.
O zaman afiyet olsun.
Böyle pizza yapmışlar.
Onun da tadına bak.
Pizzanın mı?
Evet.
İdare eder. İyi, güzel güzel. Ama önce yapmışlar azıcık soğuk. Bir de şuna bakalım.
Köfte de soğuk.
Öyle mi? Köfte biraz kuru ya. Ama idare eder. Bak ben şunu yedim, biraz kuru geldi.
Arkadaşlar. Nilo.
Bak tadına.
Hiç güzel gözükmüyor.
Ben de şu muhallebinin tadına bakacağım. Ne saçma bir şey.
Arkadaşlar 2'de 2 yapmışım. Bu yer fıstıklı beyaz çikolatalı.
Tadına baktım ama içinde şeker çatır çatır ağzına geliyor. Geliyor mu şeker?
Şekerli değil o. Başka bir şey bence.
Bir şey geliyor ağzına çat çat. Bu güzel dedin, üstü çilekli.
Tekrar bak. Bunun tadına bak.
Bunun tadına bakayım.
Güzelmiş bu ikisi de, beğendim.
Yardım et, yardım et.
Şuna bakayım. O bildiğin tart, çilekli tart. Ne güzel. 3'te 3 yapmışım.
Yani seçilebilecek en iyi şeyleri seçmişsin.
Aynen.
Bayılır mıyım? Yok. Yani en iyisi bu.
Köftenin iyisi.
Bu da güzel ama bu aa.
Bu. Aynen.
Şu biraz kuru çıktı ya. Islak gözüküyor ama.
Bu neyle anlamadım ben onu. O bıngıldak.
Bademli badem. Bu bıngıldak şey. Baksana nasıl sallanıyor.
<laughs>
Fena değil, beğendim ha. Şey keşkül gibi.
Bulunduğu kabın şekline bak.
<laughs> İşte bu.
Su muhallebisi.
<laughs>
Tadı su bildiğin.
Abi sadece bir eksiği görüyorum, içecekler. Dünyanın en kötü içecekleri olabilir. Sadece soğuk su ve renk. Tat yok. İnanılmaz kötü. Portakalda saman dedim Merve. Ama meyve tabağımız iyi.
Evet, portakalın tadı yok. Ama kavun.
Deve gibi kavun yiyeceğiz.
Öğlen kavun çok güzeldi.
<laughs> Öğlen kavunu çok güzeldi. Bu akşam kavunu.
Bunu bakayım.